Fıkrasının Hava Kanalizasyon İdaresi Genel Müdürlüğü adına bedelsiz tahsisinin belediye meclisinde görüşülmek üzere havalesini olurlarınızda arz ederim.
Teşekkür ederiz Sayın Müdürüm. Arkadaşlar, gündemin bölgemizin içme suyuna çok ciddi bir katkısı olacak. 5 yıl olarak gelmişti ancak biz burada yapılacak tesis onun kullanım ömrü olarak hesapladığımızda bu tahsisin 10 yıl yapılmasına uygun gördük ve gündemin meclis maddesinin 10 yıl süreyle bu alanın Muğla Büyükşehir Belediye'mize ücretsiz tahsisi konusundaki maddenin olurunu, daha doğrusu kabulünü oylarınıza sunarım. Kabul edenler, kabul etmeyenler, gündemle ilgili söz almak, buyurun.
Evet, şimdi tabii her ne kadar MUSKİ de kamu hizmeti yapsa da sonuçta su satıyor.
Buyurun başkanım. Tabii. Evet.
Biz de tabii bu konuda
Biraz daha mikrofona yakın konuşur musunuz?
Bodrum Belediyesi'nin bedelsiz vermesine karşıyız. Biliyorsunuz Ahmet Başkan da bunun çok şeyini çekti, cezasını çekti. Keşke yani Bodrum'dan giden bir belediye başkanı olarak Bodrum Limanı ve Gümbet Limanı'nı Bodrum Belediyesi'ne tahsis etse de bedelsiz olarak belediyemiz de <laughs> biraz gelir kapısından faydalansa diyorum.
Ağzınız bal yesin Sayın Meclis Üyem, buyurun. İnşallah tabii bununla ilgili Ahmet Başkanımıza görüşmeler yapıyoruz. Şöyle, tek bir bölge olunca bir hassasiyet oluyor. Biliyorsunuz Muğla'mız geniş bir gerdan, 13 tane ilçemiz var ve 13 ilçemizin birçok bölgesinde, özellikle denize kıyı olan yerinde.
Bu konuda biz red vereceğiz ama Bodrum'a iltimas geçmesi gerekiyor.
Haklısınız, orada ben de sizle aynı fikirdeyim, aynı görüşteyim. Ahmet Başkanımıza bir kere daha meclis olarak bu talebi iletmiş oldunuz kürsüden ve vatandaşımızın da sözlerine, aslında duygularına tercüman oldun. Teşekkür ederiz. Tabii ki biz Bodrum Belediyesi olarak Muğla Büyükşehir Belediye'mizle, Ahmet Başkanımızla işbirliğini her alanda sürdürüyoruz. O yüzden böyle arazilerin tahsisinde bir ücret yerine onun kentimize olan faydasına bakıyoruz aslına bakarsanız. Çünkü yok olan bir şeyin ne kadar bir değeri olursa olsun maalesef ki ona bir anlam yükleyemiyorsunuz. O yüzden önce bir varlık olması lazım. Daha sonra değeri üzerinden bir sohbet de edebiliriz tabii ki. Ama düşünceleriniz, katkınız için sizlere çok teşekkür ediyorum. İnşallah tabii ki Muğla Büyükşehir Belediye'mizin mali yapısının güçlü olması, elindeki imkanların yüksek olması, 2014'ten sonra çıkan Büyükşehir Yasası'yla beraber aslına bakarsanız ilçe belediyelerin yetkilerinin azalması, elindeki gayrimenkulleri ya da menkulleri ya da liman gibi girdi sağlayacak yerleri kaybetmesi bizler için ciddi bir handikap. Bu sorunu Bodrum Belediye Başkanı döneminde tecrübe eden Ahmet Başkanımız da bizi bu mücadelemizde yalnız bırakmayacağına yürekten inanıyorum ki bugüne kadar hiçbir zaman bırakmadı. Tabii ki limanlar konusunda da gönlümüzde bir kurt yatıyor, bir aslan yatıyor. O aslanı da inşallah en kısa zamanda almayı istiyoruz. Gündemle ilgili başka söz almak isteyen meclis üyemiz varsa çok kısa hemen sizden alalım, oylamaya geçelim.
Evet başkanım.
Buyurun.
Öncelikle teşekkürler. Ben aynı zamanda Muğla Büyükşehir Meclis üyesiyim. Yaklaşık 1,5 sene içinde 2,5 milyar TL'lik yapılan ve yapılmakta olan projelerle ilgili MUSKİ Bodrum'a bütçe aktarmıştır. Mecliste de zaten bunları takip ediyoruz. O yüzden buradan herhangi bir talepte bulunmak hoş olmaz diye düşünüyorum. Zaten Ahmet Başkan bu konuda gerçekten Bodrum'a pozitif ayrımcılık yapıyor. Son meclis toplantısında bunu gördük. MUSKİ'nin sunumlarında da gördük.
Ayrıca başkanım sadece Muğla Büyükşehir, Bodrum Belediyesi'ne değil devlet kurumlarına da yardım ediyor biliyorsunuz. Katıldığımız bir meclis toplantısında Liman Başkanlığı'nın bir 10 seneden beri verilmeyen 55 metrekare bir bölümü vardı Muğla Büyükşehir'e ait olan parselin içinde. Onu da bir daha bilabedel Büyükşehir Meclisi olarak Liman Başkanlığı 55 metrekareyi. Ondan da herhangi bir ücret talep etmedik. Teşekkür ederim.
Teşekkür ederiz. Tabii ki sözlerinize çoğuna katılmakla beraber talep etmekten de hiçbir zaman geri durmayacağımızı da söylemek isterim. Buradaki talebi ben şahsi olarak yapmıyorum. Tamamen kurum adına, burada yaşayan vatandaşlarımız adına yapıyorum. Buradan gelen gelir, limanlardan ya da diğer türlü doğrudan ya da dolaylı gelecek bütün gelirler de halkımızın bekleyen hizmetlerinde kullanılacak. O yüzden tabii ki hem gelir olarak hem hizmet olarak talep etmeye devam edeceğiz. Muğla Büyükşehirimizin güçlü mali yapısı buna muktedirdir. O yüzden sizler adına bu isteklerimizi hem devletimizden, Sayın Bakanlarımızdan, Sayın Cumhurbaşkanımızdan hem de tabii ki yereldeki bağlı olduğumuz kuruluş olan Sayın Büyükşehir Belediye'mizden, Büyükşehir Belediye Başkanımızdan talep etmeye, hassasiyetle istemeye devam edeceğiz. Tabii çözülecek bazı sorunlarımız Muğla Büyükşehir Belediyesi uhdesinde ve yetkisinde. Bazı sorunlarımız karayolları ve bakanlıklarımız uhdesinde. Bazı sorunlarımız direkt Cumhurbaşkanımızın talimatları ve yatırım programı çerçevesinde çözülecek sorunlardır. Bunlarla ilgili biliyorsunuz son zamanlarda yapılan girişimlerle beraber özellikle trafik anlamında bizleri son derece mağdur eden Ortakent Kavşağı'yla ilgili çalışmalar başladı. Karayolları ekiplerimiz orada proje çalışmasını hala daha sürdürüyor. İnşallah orada çok kısa bir süre sonra ya battı çıktı, üst geçit olmayacak ama battı çıktı sistemini hayata geçireceğiz. Ulaştırma Bakanlığımızla beraber bu çalışmayı yapacağız. O yüzden biz Bodrum adına, kamu adına, sizler adına her türlü talebi, her türlü isteği devletimizin en yüksek makamı olan Cumhurbaşkanlığı makamı ve alttaki makamlar olan bakanlık, müsteşarlık, Büyükşehir Belediye Başkanlığı, milletvekilliği gibi bütün makamlara hassasiyetle, samimiyetle iletmeye devam edeceğiz. Teşekkür ederim. Gündemin 6. maddesi olan belediyemize ait ilçemiz Yokuşbaşı Mahallesi 501 ada 30 31 parseller üzerinde Muğla Büyükşehir Belediyesi tarafından kurulması planlanan içme suyu deposu ile ilgili alanın Muğla Büyükşehir Belediyesi'ne 10 yıl süreyle ücretsiz tahsisini oylarınıza sunarım. Kabul edenler, kabul etmeyenler oy çokluğuyla kabul edilmiştir. Teşekkür ederim. Gündemin 7. maddesiyle devam ediyoruz. Buyurun.
Mülkiyeti belediyemize ait ilçemiz Turgut Reis Mahallesi 391 ada 18 parsel içerisinde sondaj kuyusu açılması planlanan S1 koordinatı verilen alanın 5393 sayılı Belediye Kanunu'nun 15. maddesinin 1. fıkrasının H bendi, 18. maddesinin 1. fıkrasının E bendi, 75. maddesinin 1. fıkrasının D bendi gereğince Muğla Su ve Kanalizasyon İdaresi Genel Müdürlüğü adına bedelsiz tahsis edilmesi talebinin görüşülmesi.
Evet, gündemin 7. maddesiyle alakalı Emlak İstimlak Müdürümüz Sayın Gamze Esedoğlu bilgi verecek. Buyurun Sayın Müdürüm.
Başkanlık makamına. İlgi A. Muğla Su ve Kanalizasyon İdaresi Genel Müdürlüğü Planlama Yatırım ve İnşaat Dairesi Başkanlığı'nın 2.6.2025 tarihli ve 222.143 sayılı yazısı. B. 25.6.2025 tarihli ve 435.309 sayılı yazımız. C. Park ve Bahçeler Müdürlüğü'nün 17.7.2025 tarihli ve 441.515 sayılı yazısı. İlgi A yazıda ilçemiz Turgut Reis Mahallesi'nin içme suyu temini sağlanmasında sıkıntılar yaşanması ve bu sebeple içme ve kullanma suyu ihtiyacının karşılanması için kurum envanterinde bilgi amaçlı bulunan imar planında belediye hizmet alanı olarak ayrılan ve mülkiyeti belediyemize ait olan 391 ada 18 parseldeki lokasyonlarda sondaj kuyuları açılması planlandığı belirtilerek söz konusu parsel açılması planlanan sondaj kuyusu ile ilgili kurum görüşünün Muğla Su ve Kanalizasyon İdaresi Genel Müdürlüğü'ne bildirilmesi istenilmiştir. İlgi B yazımız ile söz konusu olan belediyemiz mülkiyetinde ve imar planında belediye hizmet alanı olsa da fiilen spor alanı ve park alanı olarak kullanıldığından konuyla ilgili Park ve Bahçeler Müdürlüğü'nden görüş istenmiş olup ilgi C yazılarında S1 olarak koordinatları belirtilen alanda herhangi bir ağaç kesmeden veya kaldırmadan sondaj kuyusu açılmasında sakınca olmadığı, S2 olarak koordinatları belirtilen alanın mevcutta park olarak kullanılan alanın rezerv alanı olduğu, ihtiyaç durumunda ek ünite ve ek tesis yapılabilecek olan alan olması sebebiyle S2 olarak belirlenen alana sondaj açılmasının uygun olmayacağı bildirilmiştir. Park ve Bahçeler Müdürlüğü'nün ilgi C yazısına istinaden ilçemiz Turgut Reis Mahallesi'nde bulunan imar planında belediye hizmet alanı olarak ayrılan ve mülkiyeti belediyemize ait olan 391 ada 18 parselde koordinat bilgileri verilen ve açılması planlanan sondaj kuyularından S1 koordinatında bulunan sondaj kuyusuna uygunluk verilmiş olup S2 koordinatında bulunan sondaj kuyusunun ise uygun olmadığı bildirilmiştir. Makamınızca da uygun halinde Park ve Bahçeler Müdürlüğü'nün ilgi C yazısında bahsedilen hususlar doğrultusunda ayrıca ilgili kurumlardan da gerekli izinlerin alınarak mülkiyeti belediyemize ait olan ilçemiz Turgut Reis Mahallesi 391 ada 18 parsel içerisinde S1 koordinatı verilen alanda sondaj kuyusu açılması hususunun 5393 sayılı Belediye Kanunu'nun 15. maddesinin 1. fıkrasının H bendi, 18. maddesinin 1. fıkrasının E bendi ve 75. maddesinin 1. fıkrasının D bendi gereğince Muğla Su ve Kanalizasyon İdaresi Genel Müdürlüğü adına bedelsiz tahsisinin belediye meclisinde görüşülmek üzere havalesini olurlarınıza arz ederim.
Teşekkür ederiz Sayın Müdürüm. Gündemin 7. maddesiyle beraber Muğla Büyükşehir Belediyesi'nin içme suyu temininde kullanmak üzere sondaj açmak istediği bir parselimiz var. Tabii ki bu parselde sondaj açma ve bunun tahsisi meclisimizin uhdesinde. Meclis kararı almamız gerekiyor bunun için. Gündemin 7. maddesi olan mülkiyeti belediyemize ait ilçemiz Turgut Reis Mahallesi 391 ada 8 parselde bulunan taşınmazda sondaj kuyusu açılması amacıyla bu parselin Muğla Büyükşehir Belediye'mize ücretsiz tahsis söz konusu. Gündem maddesinin kabulünü oylarınıza sunarım. Kabul edenler, kabul etmeyenler oy çokluğuyla kabul edilmiştir. Teşekkür ederim. Gündemin 8. maddesiyle devam ediyoruz. Buyurun arkadaşlar.
Mülkiyeti belediyemize ait ilçemiz Çırkan Mahallesi Necip Fazıl Kısakürek Sokak No 1 adresinde ve tapunun 394 ada 1 parsel numarasında kayıtlı 4796,57 metrekare yüzölçümlü taşınmazın 1597,74 metrekarelik alanının kreş, gündüz bakım evi ve okul öncesi eğitim kurumu olarak kullanılması amacıyla 5393 sayılı Belediye Kanunu'nun 75. maddesinin D bendi uyarınca bedelsiz olarak Muğla Büyükşehir Belediye Başkanlığı'na tahsis edilmesi talebinin görüşülmesi.
Sayın Meclis, kıymetli meclis üyeleri, gündemin 7. maddesini oylarken sehven unutmuş olduğum tahsis yılı süresi vardı. Bunu bir yılla sınırlandırdık. Yine aynı şekilde gündemin 7. maddesini tekrardan oylarınıza sunacağım. Orada bir maddi hata oldu. Onu düzeltmek adına oylama yapmak istiyorum tekrardan. Mülkiyeti belediyemize ait ilçemiz Turgut Reis Mahallesi 391 adı 18 parsel içerisindeki sondaj kuyusu açılmak istenen parselin Muğla Büyükşehir Belediye'mize 10 yıl süreyle ücretsiz tahsisini oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, kabul etmeyenler oy çokluğuyla kabul edilmiştir. Maddi hata için özür dilerim sizlerden. Gündemin 8. maddesiyle alakalı Emlak İstimlak Müdürümüz Sayın Gamze Esedoğlu sunum yapacak. Buyurun Sayın Müdürüm.
Başkanlık makamına. İlgi Muğla Büyükşehir Belediye Başkanlığı Sağlık ve Sosyal Hizmetler Dairesi Başkanlığı'nın 29.7.2025 tarihli 448.936 sayılı yazısı. İlgi yazıda ilçemiz Çırkan Mahallesi Necip Fazıl Kısakürek Sokak No 1 adresi ve 394 ada 1 parselde kayıtlı hüküm ve tasarrufu belediyemize ait olan taşınmazın kreş, gündüz bakım evi ve okul öncesi eğitim kurumu olarak kullanılması maksadıyla 5393 sayılı Belediye Kanunu'nun 75. maddesinin D bendi uyarınca bedelsiz olarak Büyükşehir Belediye Başkanlığı'na tahsis edilmesi istenilmektedir.
Kaç?
Mülkiyeti belediyemize ait Çırkan Mahallesi, Necip Fazıl Kısakürek Sokak, No 1, Bodrum Muğla adresinde kayıtlı, tapuda Çırkan Mahallesi 394 ada bir parselde bulunan niteliği tek katlı betonarme okul öncesi eğitim tesisi ve arsası olan 4796,57 metrekare yüzölçümlü taşınmazda ilgili olur ekinde gönderilen drone görüntüsünde işaretli olan 1597,74 metrekarelik alanın kreş, gündüz bakım evi ile ilkokul öncesi eğitim kurumu olarak kullanılması maksadıyla 5394 93 sayılı Belediye Kanunu'nun 75. maddesinin D bendi uyarınca bedelsiz olarak Muğla Büyükşehir Belediye Başkanlığı'na tahsisinin Belediye Meclisi'nde görüşülmek üzere havalesini olurlarınıza arz ederim.
Teşekkürler Sayın Müdürüm. Sayın Meclis, kıymetli meclis üyeleri, biliyorsunuz ki Bodrum Belediyesi olarak açmış olduğumuz belediye kreşlerimiz vardı. Hala da devam ediyorlar hizmetlerine. Ancak son yıllarda artan enflasyon ve bu ortamdaki artık sübvanse etme yeteneğimizin azalması nedeniyle Muğla Büyükşehir Belediye'mizde şöyle bir çözüm ürettik. Bodrum Belediyesi bölgesindeki kreşleri yapan, yaptıran, donatan kurum olacak. Muğla Büyükşehir Belediyesi de eğitim ordusuyla beraber orayı donatan, eğitim hizmetini veren, buradaki girdiği toplayan ve hizmeti veren kuruluş olacak. Ve anaokullarının ismi de Muğla Büyükşehir Belediyesi, Bodrum Belediyesi, Gündüz Bakım Evi, kreşi ve her neyse bu şekilde çalışmalara devam edecek. Bu kapsamda Çirkan Mahallemizdeki 4796 metrekarelik alanda 1597 metrekarelik 100. yıl kreşimizin Muğla Büyükşehir Belediye'miz tarafından öğretmenleriyle, eğitim ordusuyla beraber bunlara tahsis etmemiz gerekiyor ki çalışanlarımız Muğla Büyükşehir Belediyesi uhdesine geçebilsin. Bu tahsisi görev süremiz boyunca tutmayı uygun gördük. O yüzden 4 yıl süreli bir tahsis olacak bu tahsis. Yine söylüyorum, bu tahsisle beraber anaokulu tamamen Muğla Büyükşehir Belediyesi anaokulu değil, Muğla Büyükşehir Belediyesi ve Bodrum Belediyesi ortak gündüz bakım evi projesi olarak faaliyetlerine devam edecek. Ve bizler yine Bodrum Belediyesi olarak kreşimizin, gündüz bakım evimizin, anaokullarımızın her türlü aksamında, arızasında ve desteğin tadilatında çalışmalarımızı yapacağız. Bölgemizde anaokulları, gündüz bakım okulları kazandırmaya devam edeceğiz. Vatandaşımızın özellikle artan hayat pahalılığında asgari ücretlimizin, kamu çalışanımızın, belediye personelimize de kamunun diğer sektöründe çalışan vatandaşlarımızın evlatlarının uygun fiyatlı ve güvenli bir eğitime kavuşması için yerel yönetimler olarak üzerimize düşen sorumluluğu yerine getiriyoruz. Bu kapsamda bu talebimizi kabul eden ve bizlerle işbirliği yapan Muğla Büyükşehir Belediye'mize, değerli başkanımıza çok teşekkür ediyoruz. Gündemin 8. maddesinde yer alan alanın Muğla Büyükşehir Belediyesi'ne 4 yıl süreyle ücretsiz tahsisini oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, kabul etmeyenler oy çokluğuyla kabul edilmiştir. Teşekkür ederiz.
Adalet ve Kalkınma Partisi grubu galiba Muğla Büyükşehir'den biraz daha yatırım aldıktan sonra <laughs> kabul edecek.
Evet.
Teşekkürler.
Şimdi tabii kreşlerin zarar ettiğini anlıyorum bunda konuşmanızdan.
Buyurun. Tabii.
Peki Büyükşehir'e geçince ne değişecek?
Sübvanse yetenekleri çok daha fazla Nevzat Bey. Yani hani atalarımız ne demiş?
Onlar da zarar edecek.
Zararın neresinden dönseniz kârdır. Bizim Bodrum Belediyesi olarak
Peki bütün kreşlerimizi devredecek miyiz Büyükşehir'e?
şöyle, Bodrum Belediyesi'nde olan bütün kreşlerimizde iskanı, bakanlıktan onayı, ya Milli Eğitim Bakanlığı ya Aile Sosyal Politikalar Bakanlığı'ndan onaylarımız geliyor kreşlerimize.
Hı.
Bu şekilde faaliyetlerini sürdüren, şu anda eğitim veren bütün kreşlerimizi Muğla Büyükşehir Belediyesi ile yaptığımız bu anlaşma gereği eğitim ordusuyla, binasıyla beraber kendilerine belli süreyle, yani görev süremiz sizlerin ve bizlerin görev süresi boyunca tahsisini sağlayacağız. Yine söylüyorum, bu okullar Bodrum Belediyesi, Muğla Büyükşehir Belediyesi ortak hizmetiyle işletilecek.
Bir
Bodrum Belediyesi yapan, yaptıran, donatan, tadilatını yapan kurum. Muğla Büyükşehir Belediyesi geliri elde eden, eğitim ordusu sağlayan, nitelikli eğitim veren kurum olarak görevi ayrımı yaptık aramızda. Bizim şu an içinde bulunduğumuz mali durumda da maalesef ki sübvanse yeteneğimiz bu konuda etkin değildi. Ve biliyorsunuz belediye iştirakimiz Gıda AŞ'ye bağlı kurumlar bunlar. Ve Gıda AŞ'mize maalesef ki tabii ki eğitim paha biçilemez. Orada ülkenin cevherlerini yetiştiriyoruz. Ancak kuruma da göz göre göre zarar vermek de aslında bizim içimizi yakan bir noktadaydı. Bu noktada Muğla Büyükşehir Belediyesi'nin bütçesi, finansmanı daha iyi olduğu için sübvanse yeteneği de doğrudan daha yüksek. O yüzden böyle bir çözümü uygun gördük.
Vatandaşlarımız adına sorayım. Yani fiyat politikasında bir değişiklik olacak mı?
Ahmet Başkanımızın fiyat politikası şöyle. Şimdi bizde olsa maalesef ki vatandaşımıza bu hizmeti vermek için geçtiğimiz yıl meclis kürsüsünden 17.500 lira bir fiyat deklar etmiştim. 9.500 liradan 17.500 liraya çıkması öngörülüyordu. Tabii daha sonra velilerimiz bizlere ulaştılar. Velilerimizle makamla toplantı yaptık. İki seçenek var dedik. Eğer ki biz bu hizmeti vereceksek şu anda 17.500 liradan aşağı veremeyiz dedik geçen yıl fiyatlarıyla. Bu yıl arkadaşlar bu hizmeti verecek olsak sizi samimiyetle ikaz etmek isterim ki 25.000 liradan veya 30.000 liradan aşağı bakın kar asla değil. Bu sadece elektrik parası yok, su parası yok. Sadece personelin maaşının öğrenciye bölünmüş hali 30 bin liradan aşağı olması söz konusu değildi. Tabii ki 22 bin lira asgari ücretin olduğu bir noktada 30 bin lira bir memurun, bir çalışanın çocuğuna eğitim için vermesi maalesef ki son derece zor, imkansız bir durum. O yüzden Ahmet Başkanımızın fiyat politikası da asgari ücretin yarısı. Yani 11 bin, 11.500 lira bir bedelle önümüzdeki eğitim sezonunda da tabii ki bir zam olmazsa, ekstra bir şey olmazsa onların adına şimdiden bir şey söylemek istemiyorum. Çünkü dediğim gibi girdiği toplayan ve hizmeti veren kurum Muğla Büyükşehir Belediyesi olacak.
Ama bir aksilik olmazsa asgari ücretin yarısı bir bedeli Muğla Büyükşehir Belediyesi bu hizmeti yaparken vermeyi uygun görüyor. Kendilerinin dediğim gibi sübvanse yeteneği yüksek. Ama yok, bizim kafelerimize ya da iştirak şirketimize göz göre göre zarar ettirmek ve burada her meclis sermaye artışı yapmayı sizden talep etmek bizler için bir zuldü. O yüzden böyle bir çözüm ürettik. Teşekkür ederiz.
Ben söyleyeyim, yani bedelsiz verildiği için biz red verdik. Yanlış anlaşılmasın.
Estağfurullah, ben gönlünüzde olanı biliyorum. Çok teşekkür ederim.
Belediyemize bir takım destekler olsa.
Çok teşekkür ederim. Dediğim gibi bence şöyle yapalım. Yakın bir takvimde bütün meclis üyelerimiz olarak gidelim Ahmet Başkanımızı ziyaret edelim. Hem bu tahsislerden söz edelim hem de özellikle liman konusu ve diğer konularla alakalı da bölgemize yapacağı yatırımlarla ilgili hem bilgilenelim. Yani bakın Muski'den tutun Muğla Büyükşehir'in diğer birimlerine kadar hem de taleplerimizi hep beraber başkan, meclis üyeleri olarak hiçbir ayrı gayrı olmadan el ele, omuz omuza iletelim. Gene katkılarınız için çok teşekkür ediyorum. Gündemin 9. maddesiyle Niyazi Bey buyurun, size de söz verelim. Gündemin 9. maddesine devam edelim. Buyurun.
Başkanım çok teşekkürler. Bodrum Belediyesi olarak biz bunu kendimize yakın bir vakfa veya herhangi bir derneğe vermedik. Muğla Büyükşehir Belediyesi'ne verdik bu hizmeti. Ve 4 sene boyunca da ortak şekilde işleteceğiz. Nevzat Bey'in hassasiyetine katılıyorum ama şu anda Türkiye'deki eğitim sistemi maalesef vatandaşı özel okullara iten bir eğitim sistemi var. Bodrum gibi bir yerde bile hademesi olmayan, güvenliği olmayan, temizlik malzemesi olmayan konteynerlarda okullarımız var. Bunlarla ilgili de biraz çalışma yaparlarsa kendilerine teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
Teşekkürler, sağ olun. Sayın Meclis, gündemin 9. maddesiyle devam ediyoruz. Buyurun.
Belediyemiz Destek Hizmetleri Müdürlüğü'nün yeniden revize edilen çalışma yönetmeliği ve organizasyon şemasının 5393 sayılı Belediye Kanunu'nun 18, 18'e M maddesi gereğince görüşülmesi.
Destek Hizmetleri Müdürümüz Tolga Karademir, buyurun lütfen.
Sayın Başkanım, değerli meclis, Belediyemiz Mali Hizmetler Müdürlüğü'ne bağlı olarak faaliyet göstermekte olan Satın Alma ve İhale Bürosu'nun 27.09.2024 tarih ve 358.145 sayılı yazı ile Destek Hizmetleri Müdürlüğü'ne bağlanması sebebiyle 06.12.2022 tarih ve 2022-200 sayılı Belediye Meclis Kararı ile onaylanan Destek Hizmetleri Müdürlüğü görev, yetki ve sorumlulukları ile çalışma usul ve esaslarına dair yönetmelik içeriğinde revize yapılması gerekmektedir. Belediyemiz Destek Hizmetleri Müdürlüğü'nün yeniden revize edilen ekli çalışma yönetmeliğinin 5390 sayılı Belediye Kanunu'nun 18. maddesinin M bendi gereğince belediye meclisimizce görüşülmesi hususunu arz ederim.
Evet, bu yönerge gönderildi galiba.
Gönderildi başkanım.
Tamam. Sayın Meclis üyemiz, değerli meclis, Sayın Meclis, kıymetli meclis üyelerimiz, Bodrum Belediyesi Destek Hizmetleri Müdürlüğü'nün yeniden revize edilen çalışma yönetmeliği sizlerin gönderildi. Hepinizin öncelikle okuduğunu kabul edeceğiz. Daha sonra da yeni çalışma şemasını, organizasyon şemasının kabulünü oylayacağım. Sayın Meclis üyelerimiz, gündemin 9. maddesi olan yeniden revize edilen çalışma yönetmeliğinin ve organizasyon şemasının sizler tarafından okunduğunu oylarınıza sunarım. Kabul edenler, kabul etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Teşekkür ederiz. Gündemin 9. maddesi olan Bodrum Belediyesi Destek Hizmetleri Müdürlüğü'nün yeniden revize edilen organizasyon şeması ve çalışma yönetmeliğinin kabulünü oylarınıza sunarım. Kabul edenler, kabul etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Teşekkür ederiz. Gündemin 10. maddesiyle devam ediyoruz. Buyurun.
Belediyemiz Mali Hizmetler Müdürlüğü'nün yeniden revize edilen çalışma yönetmeliği ve organizasyon şemasının 5393 sayılı Belediye Kanunu'nun 18m maddesi gereğince görüşülmesi.
Mali Hizmetler Müdürümüz Hasan Duman, buyurun lütfen.
Başkanım, değerli meclis, Mali Hizmetler Müdürlüğü yönetmelik değişikliği gerekçe raporunu arz ediyorum. Yönetmeliğimizin yürürlükteki bazı maddelerinde ve tanımların kaldırılması, görev ve yetki tanımlarının yeniden düzenlenmesi ve müdürlükler arası görev aktarımının yönetmelik metnine yansıtılması nedeniyle hazırlanan bu gerekçe raporunda yapılan yönetmelik değişikliklerinin dayanakları ve gerekçeleri aşağıda sunulmuştur. Yönetmeliğimizin tanımlar başlıklı 4. maddesinin J bendinde yer alan koordinatör tanımlaması kaldırılmıştır. Yine yönetmeliğimizin kuruluş başlıklı 6. maddesinin yumuşak G bendindeki satın alma ve ihale bürosu Destek Hizmetleri Müdürlüğü bünyesine geçtiği için satın alma ve ihale bürosu tanımlaması kaldırılmıştır. Yine müdürlüğümüzün görevleri başlıklı 8. maddesinin S bendinde yer alan satın alma ve ihale bürosu Destek Hizmetleri Müdürlüğü bünyesine geçtiği için mal ve hizmet alımı ile yapım işlerine ilişkin satın alma sürecinin ilgili mevzuat çerçevesinde yürütülmesini sağlamak ibaresi yönetmeliğimizden kaldırılmıştır. Yine yönetmenimizin 22. maddesinde koordinatör tanımlaması kaldırıldığı için strateji geliştirme koordinatörünün görevleri başlıklı madde yürürlükten kaldırılmış, yerine strateji geliştirme birim sorumlusunun görevleri eklenmiştir. Yine yönetmeliğimizin 25. maddesinde satın alma ve ihale bürosu Destek Hizmetleri Müdürlüğü bünyesine geçtiği için yönetmelikte yine bu maddenin tamamı kaldırılmıştır. Yönetmeliğimizin bu değişiklikte güncel halini olurlarınıza arz ederiz.
Teşekkür ederim kıymetli müdürüm. Sayın Meclis, kıymetli meclis üyeleri, Gündemin 10. maddesi olan Bodrum Belediyesi Mali Hizmetler Müdürlüğü'nün yeniden revize edilen çalışma yönetmeliği ve organizasyon şemasını sizler tarafından okunduğunu kabullerinize sunarım. Kabul edenler, kabul etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Ve yine Bodrum Belediyesi Mali Hizmetler Müdürlüğü'nün yeniden revize edilen organizasyon şeması ve çalışma yönetmeliğinin kabulünü oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, kabul etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Teşekkür ederim. Gündemin 11. maddesiyle devam ediyoruz. Buyurun.
Mülkiyeti belediyemize ait ilçemiz Cevat Şakir Mahallesi 1507 Sokak No 13 adresinde tapunun 1036 ada 1 parsel numarasına kayıtlı taşınmazın Bodrum Belediyesi Başkanlığı'nın 05.01.2023 tarih 2023'e 15 sayılı meclis kararında bahsedilen şartlar doğrultusunda 5393 sayılı Belediye Kanunu'nun 70, 75. maddesinin D bendine istinaden Muğla Büyükşehir Belediye Başkanlığı'na 4 yıl süreyle tahsis edilmesi teklifinin görüşülmesi.
O kadar çok tahsis yaptı ki dejavu oldu böyle artık. Gündemin 11. maddesi demin arz etmiş olduğum üzere yine bir gündüz bakım evimizin tahsisi konusu Muğla Büyükşehir Belediye'mize. Yine aynı şekilde bu bakım evimizde Bodrum Belediyesi, Muğla Büyükşehir Belediyesi ortak hizmet protokolü kapsamında ortaklaşa hizmet verecek bir binamız, eğitim yuvamız. Gündemin 11. maddesinde yer alan alanın Muğla Büyükşehir Belediye'mize 4 yıl süreyle ücretsiz ve bedelsiz tahsisini oylarınıza sunarım. Kabul edenler, kabul etmeyenler oy çokluğuyla kabul edilmiştir. Teşekkür ederiz. Sayın meclis üyelerimiz, kıymetli meclis, Bodrum Belediyesi Ağustos ayı olağan meclis toplantımızı kapatıyorum. Şimdi gündem dışı söz almak isteyen meclis üyelerimize söz vermek istiyorum.